Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Dün geceden beri bazı mesajlar geliyor. Bir açıklama yapmak zaruri oldu maalesef yani. Ne kadar gülünç bir şey olsa da yok cinlendi falan gibi. Elhamdülillah bir şeyimiz yok. Sosyal medyadan uzak kalmak cinlenmek mi oluyor yani? Bu tuşlu telefon kullanıp da talebelerine hakkımı helal etmiyorum diyenlerin e, talebelerinin yaptığı işler bunlar maalesef. Yani kendileri sosyal medyada takılıyorlar. Bizim çok fazla vaktimiz gittiği için bu sosyal medyadan e, kapatma kararı aldık. Elhamdülillah şeyhimiz başımızda, e, rabıtası üzere devam ediyoruz. Kulluk kalitemizi elimizden geldiğince arttırmaya çalışıyoruz. Nerede olduğumuzu merak ediyorsanız YouTube kanalımız var, Mobil Medresem diye. Yazıp oradan e, cinlenmiş miyiz yoksa hizmetlerimize kaldığımız yerden daha hızlı bir şekilde devam ediyoruz bakabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bunların tamamı uydurma rivayetler. Yani başkasına rabıta yapar, cinlenir gibi meseleler tamamen uydurma. Getirsinler delilini mektubattan, Risale-i Kutsiye'den. Bunlar kendileri tasavvuf eserlerinde geçen şeyleri bile yalanlayıp kendi kafalarına göre bir tasavvuf anlayışı ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Maalesef saf insanlar da bunların peşinden gidiyor. Allah'ım o kardeşlerimize yardım eylesin. Bunların peşine saflığından, gafilliğinden dolayı gidenlere hakkımızı helal ediyoruz ama bile bile bu işi böyle ihanet içerisinde hainlikle yapanlara Rabbim müstahaklarını versin onların. İnşallah zaten zamanla onların nasıl rezil olacağını göreceğiz. Sabredelim, kimseye bir şey demeyelim. Allah'a emanet olun. Velhamdülillah Rabbil Alemin.